Dostlar selamlar. Bu videoda Sunset haritasında kullandığım lineupları göstermeye çalışacağım. İyi seyirler. A site'da Elbow'da oynayan oyuncuları göstermek için atabileceğiniz bir lineup var. Lineup'a atmak için buradaki pencerenin sağ kısmına yaslandıktan sonra bu pencerelerin sağ alttakinin üst kısmına bakıp bir sekme full bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Daha sonra yine bu kısımdan A link'e atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu barımın sol üst kısmını buradaki antenin üst kısmına getiriyorum. Bu oku iki sekme iki bar şeklinde atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Daha sonra saldırıda A site'e girerken atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvarın bu kenarına yaslandıktan sonra bu kenarını tam olarak kapatıyorum. Daha sonra soldaki dörtgenin sol ucunu buradaki yıldızın bu tuğlalarla arasındaki çizgiyi bu sağ kısmına getiriyorum. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku bir sekme iki bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Bu ok burada saklanan oyuncular hariç neredeyse tüm site'ı gösteriyor. Daha sonra B site'e girerken atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu köşeye geçiyorum. Daha sonra bu soldaki dörtgenin alt kısmını buraya getiriyorum.
Şurası.
Bu oku bir sekme full bar şeklinde atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok backside'daki bazı oyuncular hariç neredeyse tüm site'ı gösteriyor. Daha sonra yine B'ye girerken backside göstermek için atabileceğiniz bir line-up var. Line-up atmak için bu köşeye geçtikten sonra sağdaki dörtgenin sol ucunu bu kare ile bu parçanın tam kesiştiği yere getiriyorum.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku iki sekme full bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Daha sonra bu kısımdan çarşıya atabileceğiniz bir line-up var. Line-up atmak için bu köşeye geçtikten sonra görüş oku ve şok okunun arasındaki çizginin sağ ucunu buradaki bu parçanın alt kısmının bu ortalarına getiriyorum.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku bir sekme iki bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Daha sonra burada B main'in tamamını göstermek için atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvara yaslandıktan sonra bu duvarla bu kutuyu tam olarak hizalıyorum. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu köşenin
Şurası.
tam ortasına bakarak iki bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Daha sonra bu kısımda oynayan oyuncuları göstermek için atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvara yaslandıktan sonra buradaki iki yuvarlağın tamamı gözükecek. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra drone'un solundaki çizginin üstündeki çıkıntının üst ucu bu iki yuvarlağın arasındaki boşluğun üst kısmına gelecek.
Şurası.
Daha sonra bu oku bir bar şeklinde atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Daha sonra bu köşeden bu köşeye kurulan bomba için atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu köşeye geçtikten sonra buradaki beyaz karenin üst kenarının hizasından sağa doğru eğimimi getirdiğimde bu duvara gelecek. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku bir sekme full bar şeklinde atıyorum. Daha sonra bu kısımdan yine bu köşeye kurulan bomba için atabileceğiniz bir line-up var.
Şurası.
İlk ok için ultimin sağındaki çizginin tam aşağı doğru inen kısmın oradaki beyaz lekenin sağ ucu bu siyahlıkların bu sol üstüne gelecek.
Şurası.
Daha sonra bu oku iki bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İkinci ok için bu sağa doğru döndüğümde bu siyah kısmın sağ altındaki bu diğerlerinden daha koyu renkteki siyah tuğlanın tam ortalarına bakarak iki sekme iki bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum.
Daha sonra yine A'da bu kısımda kurulan bomba için ya da burada oynayan oyuncular için B'den atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvara yaslandıktan sonra bu duvarın bu kenarını tam olarak kapatıyorum.
İlk ok için drone'umun alt kısmını buraya getiriyorum. Buradaki köşeye.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku iki bar şeklinde atıyorum. İkinci ok için aim'i aşağı indirdiğimde barımın sağ alt ucu buradaki kulenin buradaki boşluğunun ortasına gelecek. Bu oku da bir bar şeklinde atıyorum. İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum.
Daha sonra A main'den rushlayan oyunculara atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvara yaslandıktan sonra buradaki beyaz kısmı tam olarak kapatmadan bu beyaz kısmı gözükecek. Sadece bu boşluğu kapatıyorum. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra ilk ok için drone'umun kafasının sağ üst ucunu buradaki robotun kolunun buradaki boşluğa getiriyorum.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku bir bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İkinci ok için bu iki kutunun birleştiği kısmın hizasından bu duvarın ortasına getiriyorum.
Şurası.
Bu oku da bir sekme full bar şeklinde atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
İleriyi tarıyorum. Görüş sağlıyorum.
Daha sonra midde bu kısımdan peek almaya çalışan oyunculara atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu köşeye geçtikten sonra drone ve şok okunun arasındaki çizgiyi tam olarak buradaki yaprağın üst kısmına hizalıyorum. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku iki bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İkinci ok için aim'i aşağı indirdiğimde şok oku sembolünün sağ tarafının üst kısmı bu tahtanın sağ altına gelecek.
Şurası.
Bu oku da bir bar şeklinde atıyorum. İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
İleriyi tarıyorum. Görüş sağlıyorum.
Daha sonra midde bu kısımdan peek alan oyunculara atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu kutunun üzerine çıktıktan sonra kutunun bu kenarını kapatıyorum. Daha sonra ilk ok için drone'umun solundaki çizginin üst kısmını buradaki siyah parçanın alt kısmına hizalıyorum.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku 2 bar şeklinde atıyorum. İkinci ok için dikkat etmem gereken yer yine aynı çizgi. Aynı çizgiyi bu sefer buradaki tahtaların bu köşesine getiriyorum.
Şurası.
Bu oku da bir bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum.
Daha sonra bu kısımdan B site'da buraya kurulan bomba için atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için buradaki kapının kapattığı bu yarım tuğlanın ortasının üst kısmına bakıp bir sekme full bar zıplayarak atıyorum.
Şurası.
İkinci ok için ultimin sağındaki çizginin üst ucu buradaki yapının turuncu kısmının sağ alt kısmına gelecek.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku da bir bar zıplayarak atıyorum.
Şok oku.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum.
Daha sonra A site'da default'a kurulan bomba için atabileceğiniz line-up var. Line-up atmak için bu duvara yaslandıktan sonra bu duvarın bu kenarını tam olarak kapatıyorum.
Şurası.
İlk ok için drone simgesinin altındaki beyaz çizgiyi sol ucunu bu pencerenin sol üst kısmının bu ucuna getiriyorum.
Şurası.
Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra bu oku iki bar şeklinde atıyorum. İkinci ok için eğimi aşağı indirdiğimde şok okumun simgesinin sağ üst ucunu bu tahtaların birleştiği kısma getiriyorum.
Şurası. Şurası.
Bu oku da bir bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Görüş sağlıyorum. Görüş sağlıyorum.
Daha sonra yine Spike'ı A default'a kurduktan sonra atabileceğiniz bir line-up var. Line-up'a atmak için bu duvara yaslandıktan sonra buradaki duvarın bu kenarını tam olarak kapatıyorum. Bu şekilde bir görüntü olduktan sonra ilk ok için barımın sağ alt ucunu buradaki duvarın çatı, bu duvarın hizasından çatının biraz üstüne barımın sol alt ucunu getiriyorum. Bu oku iki sekme iki bar şeklinde atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
İkinci ok için bu drone ve şok okunun arasındaki çizginin sağ ucunu buradaki tahtanın sol alt kısmına getiriyorum.
Şurası.
Bu oku da bir bar şeklinde atıyorum.
Şok oku.
İki oku birleştirdiğimde şu şekilde gözüküyor.
Şok oku.